Bu topraklarda yaşama hakkı bulunmayan, amiyane olacak ama bu ülkenin bugüne kadar kanını emen terbiyesizler, çoluğunu, çocuğunu toplayıp hemen ülkemizi terk etmesi gerekenler veya bugünkü sürecin dönekleridir. İlk günden itibaren darbe girişimine karşın iktidarın bir senaryosu, tiyatrosu deyip de ortalıkta tüm vicdansızlığı, ahlaksızlığı ve terbiyesizliğiyle çığırtkanlık yapanlardır. Tümden darbe girişiminin başarılı olmasını isteyenlerdir. Darbe girişimi başarılı olamayınca da 24 saat içerisinde döneklik yapıp Cumhuriyet, demokrasi ve birlik çağrıları yapanlar.